Sevgili izleyiciler, geçtiğimiz ay yani Kasım ayı Dünya Prematüre Bebek e, Farkındalık ayıydı. E, prematüre bebekler e, önemli bir sağlık problemini teşkil ediyor. Bu e, noktadan yola çıkarak erken doğumları konuşacağız. Erken doğumlar acaba önlenir mi e, sorusunun da yanıtını alacağız. Bu konuda stüdyomuzda uzman bir isim var. Memorial Ataşehir Hastanesi'nden kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doçent Doktor Arda Lembet. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, teşekkürler.
Şimdi e, erken doğum diyoruz. Erken doğum ne zaman söz konusudur? Normal e, süreden bir hafta önce olması mesela erken doğum mudur? Tıbben neye erken doğum diyorsunuz?
Evet, normal e, gebelik süreci olarak otuz yedi ile kırk iki hafta arasında olan gebelikler doğumla sonlanınca hani normal doğum e, süreci tamamlanmış oluyor. Ama herhangi bir gebeliğin otuz yedinci gebelik haftasından erken gelmesi ve sonuçlanması tamamıyla erken doğum olarak nitelendirilebiliyor. Tabii ne kadar erken olursa riskleri de o anlamda daha fazla olabiliyor.
Şimdi erken doğum dediğimiz faktöre ne tür e, etkenler rol alıyor? Bunda e, ne gibi anneden kaynaklanan problemler olabilir? Bebekten kaynaklanan bazı sorunlar da e, erken doğuma yol açabilir mi?
Tabii. Şimdi erken doğumu genel değerlendirecek olursak, üçte bir erken doğuma biz medikal nedenli hekimler sebep oluyor. Ne demek? Yani annede herhangi bir problem olduğu zaman, örneğin hipertansiyon, bebekte bir gelişme problemi olduğu zaman veya anne karnında bebek strese girdiği zaman, yani oksijensiz kaldığı zaman bunları bir şekilde önceden anlayıp annenin sağlığını ve bebeğin sağlığını daha ideal hale getirmek için gebeliği doğumla veya sezaryenle sonlandırıyoruz. Diğer kısmı da ağrıların ve suyun kendinden gelmesi nedeniyle oluyor. Bunda tabii ki en önemli riskler anne yaşının erken olması, işte on yedinin altında olması, otuz beş yaşın üzerindeki gebelikler, annede tansiyon, şeker, kalp hastalığı ve bunların tabii kontrol edilemez düzeyde olması, e, çoğul gebelikler, e, çevresel faktörler, e, özellikle işte sigara, e, ilaç kullanımları gibi faktörler de e, sebep olabiliyor.
Peki erken doğum kuşkusuz önemli. Hem anne sağlığı açısından hem de bebek sağlığı açısından ne tür problemlere yol açabilir?
Şimdi erken doğum ne kadar erken olursa bebekte o kadar fazla probleme sebep olabiliyor. Örneğin e, e, solunum yetersizliği, e, beyin içerisi kanamalar, e, görme problemleri, zeka problemleri gibi e, problemlere yol açabiliyor. Ama tabii izleyenleri de korkutmamak lazım. Bir taraftan bunlar hep tüm erken doğumlarda oluyor diye bir şey yok. Erken doğum ne kadar erken olursa, yani mesela yedi yüz elli gramın altında olan bebeklerde bu risklerin olması daha fazla. Gebelik süreci uzadıkça ve erken doğum ileri atıldıkça bunların olma ihtimalleri daha azalıyor.
Bir anne adayı eğer erken doğum yapma riski söz konusuysa erken doğuma ait belirtiler nelerdir?
Tabii bunları çok iyi irdelemek lazım çünkü pek çok hasta bazen gebeliğin doğal belirtilerini erken doğum belirtileri olarak karıştırabiliyorlar. Ama hani vermek istediğimiz mesaj gebelerde ağrıların düzenli olarak gelmesi, su gelmesi, vajinal kanama olması, bele ve kasıklara vuran ağrı ve devamlı baskı hissinin oluşması erken doğum açısından önemli e, risk taşıyan semptomlar.
Peki siz yaptığınız kontrollerde anne adayına annenin erken doğum riski olduğunu anlayabilir misiniz? Biraz önce söylediniz. İşte hipertansiyonu varsa, diyabeti varsa zaten risk grubuna giriyor.
Hmm. Evet.
Ama muayenelerde de bazı sonuçlar size e, bu anne adayı erken doğurabilir, aman dikkat sinyali verir mi?
Tabii verir, özellikle son dönemde işte rahim uzunluğunun servikal uzunluk dediğimiz ölçümün ultrasonografik yolda özellikle transvajinal yoldan ölçülmesi sonucunda şayet rahim uzunluğunda bir kısalma bulursak bu hastaların erken doğum ihtimali çok daha yüksek ve rahim uzunluğu kısalığı ne kadar daha ciddi ise bu hasta portföyünün daha erken doğuma gitme ihtimali daha fazla olabiliyor.
Hı hı. Önlenebilen bir durum mudur erken doğum yoksa bir kader midir?
Evet. Aslında ikisi de e, tabii ki son çalışmalarda ve yeni ilaçlarla önlenebiliyor. Özellikle progesteron denen bir hormon var. Bu e, vücudumuzda gebelikte normalde bulunan bir hormon. Fakat bunun dışarıdan verilmesiyle ister transvajinal yolla olsun isterse enjeksiyonlar tarzında e, özellikle geçmişinde erken doğum öyküsü olanlarda ve rahim uzunluğundan bahsettik. Rahim uzunluğu kısa bulunan e, hastalarda bu ilaçların verilmesiyle erken doğumu yüzde kırk beş ellilere kadar azaltabiliyoruz. Fakat e, ne yaparsak yapalım e, hiçbir şekilde engelleyemediğimiz erken doğum olguları da maalesef mevcut. Fakat bunlarda en önemli şey anneleri erken doğum olacağını anlayıp önceden işte steroid dediğimiz ilaçlar vererek akciğerlerin gelişmesini sağlamak. E, bu steroid ilaçlarının beyin, evet kortizon, kortizon ilaçlarıyla hem e, akciğerlerin gelişimi açısından hem e, beyin gelişimi açısından, çünkü beyin kanamasını azaltabiliyor.
Kortizon herhalde, kortizon evet.
Bağırsaktaki bir takım problemleri de iyi gelebiliyor. Bir de bebekleri uygun merkezlere e, sevk ederek, hani yeni doğan ünitesi daha kapasitesi yüksek ve daha ileri merkezlerde olası erken doğum olduğu durumlarda da yaklaşım açısından ideal hale getirmek mümkün.
Sayın Lembet, annenin özellikle erken doğum riski olan bir annenin, sizin riskli gebelik diye tabir ettiğiniz bir gruba giren anne adaylarının doğum yapacağı hastaneleri de iyi seçmesi gerekir mi? Yani altyapısı uygun, e, yoğun bakım ünitesi olan hastaneleri ya da riskli gebelik konusunda uzman kadın hastalıkları doğum uzmanlarına mı doğumlarını yaptırmaları daha doğrudur?
Evet, isterseniz konuyu iki şekilde ele alalım. Bir tanesi hastane seçimi. Tabii ki bebeğin kilosu ne kadar ufaksa yeni doğan ünitesinin teknik ekipmanın iyi olması, hekim e, İster sayısı isterse kalitesi açısından sertifikalı hekimlerin olması, yeni doğan uzmanları çok önemli bir e, görev düşüyor.
Hı hı.
E, diğer taraftan da tabii tıpta biliyorsunuz her şey artık uzmanlaşmaya gidiyor. Kadın doğumunda da öyle. İşte geçtiğimiz sene itibariyle Sağlık Bakanlığı nezdinde üst sertifikalar verildi. Perinatoloji dediğimiz yüksek riskli gebeliklerle uğraşan kişiler sertifikasyona tabi tutuldu.
Başka nedir uzmanlıklar? Perinatoloji var.
Perinatoloji, jinekolojik onkoloji dediğimiz e, kanser e, cerrahisi özellikle jinekoloji alanında.
Hı hı.
E bir de tabii son dönemde hani tüp bebek daha evvel özel bir eğitimden geçiyor. Tüp bebek sertifikasyonu açısından. Bunların da ileride tamamıyla e, diğer sertifikasyona geçmesi mümkün ama e, şu anda özellikle perinatoloji ve jinekolojik onkoloji açısından üst eğitimler e, uzun süreli olarak başladı ve pek çok e, merkezde bunların eğitimi verilmeye başladı. Üst ihtisas asistanları yetişiyor. O yüzden tabii eğitim de çok önemli.
Perinatoloji riskli gebeliklerle ilgilenen esas alan diyorsunuz.
Evet.
Türkiye'de kaç perinatoloji uzmanı vardır? Kadın hastalıkları doğum uzmanlarının ne kadarı bu konuda eğitimlidir?
Şöyle e, yanılmıyorsam net sayı tam şey yapamayacağım. yüz kırk yüz elli civarında e, üst dal sertifikası verildi. E, ve her yılda belli periyotlarda bu konuda eğitim sertifikası vermeye hak vermiş, e, kazanmış merkezlerde de e, asistan alınıyor.
Sertifikanın ne kadarlık bir eğitimle veriliyor?
üç yıllık. üç yıllık.
üç yıllık. Yani kadın doğum uzmanlığının üstüne üç yıl perinatoloji, yani riskli gebelikler ve anne ve bebek sağlığına ilgilendiren tüm durumlarla ilgili bir eğitim alıyor kadın hastalıkları doğum uzmanları.
Evet. Perinatoloji. Evet. Evet. Kesinlikle öyle. Şimdi perinatoloji, evet.
Evet.
Perinatoloji deyince seyredenler açısından perinatoloji deyince yüksek riskli gebelikler, yani sadece e, annenin hastalıkları değil, belki annede hipertansiyon, şeker ve e, tiroid dediğimiz sistemik hastalıkları, anne karnındaki bebeklerin detaylı olarak incelenmesi, ultrasonografi, onlara yapılacak bir takım işlemler, işte amniyosentez, C V S dediğimiz plasentadan örnek alma, kan alma veya anne karnındaki bebeğe müdahaleler veya işin genetik kısmında var. Hani bunun tamamıyla uğraşan üst dal olarak yorumluyoruz.
Biraz önce erken doğum riskinin e, ilaç tedavisiyle, enjeksiyonlarla ya da transvajinal yolla yapılan e, tedavilerle belli bir oranda önlenebileceğini söylediniz.
Evet.
Biraz bu konuda bilgi verebilir misiniz? Bu tedaviler nasıl yapılır? Her kadına yapılabilir mi? Örneğin kadının hipertansiyonu varsa, diyabeti varsa uygulanabilir mi?
Evet.
Yapılamayacak bir kadın grubu da var mıdır Sayın Lembet?
Evet, genelde şöyle e, yine ikiye ayıralım. Bir tanesi erken doğum oluştuktan sonra yapılacak tedaviler. Bir tanesi de erken doğum oluşmadan sizin de ifade ettiğiniz gibi risk grubu olan hastalara bir takım ilaçları vererek bunu engelleme. Şimdi engelleme işini herhangi bir e, hastalığın oluşması çok büyük anlamda engellemiyor veya bizi alakoymuyor bu tedavilerin yapılabilmesinden.
Hı hı.
Yine vermek istediğimiz mesaj, geçmişinde erken doğum öyküsü olup erken doğuran annelere muhakkak on altıncı gebelik haftasından sonra haftalık olarak progesteron ilacının verilmesiyle erken doğum azaltılabiliyor. Bir bir. İkincisi de Geçmişinde erken doğum öyküsü olmasa dahi şu anki gebeliğinde transvajinal yoldan servikal yani rahim uzunluğuna bakıldığında kısa olan hastalarda vajinal yoldan ilaç verildiği, progesteron ilacının verildiği durumlarda yine erken doğum azaltılıyor. Sorunuzun belki ikinci kısmı hastanın erken doğuma girdikten sonra yüksek bir tansiyonu veya kontrol edilemeyen bir şekeri varsa tabii ki tedavileri bazen çok uzatmamak, bazen doğuma geçmek gerekebiliyor ama tabii bunlarda da her hastayı bireyselleştirmek lazım. Onun durumuna göre görüşü olgunlaştırmak gerekiyor.
Şimdi erken doğum bebek sağlığı açısından nasıl bir önem arz ediyor? Erken doğan bebekleri bekleyen sağlık riskleri nelerdir?
Evet. Erken doğan bebeklerde doğumdan sonraki aylarda maalesef hayatlarında ciddi problemler ortaya çıkabilir. O yüzden en önemlileri solunum yetersizliği, beyin içerisi kanamalar, görme problemleri, beslenme problemleri, sarılık gibi sebepler olabiliyor. Ama şunu da biliyoruz, artık o bunlar olmasa bile veya bunlar iyileşse bile ilerleyen dönemlerde bazen maalesef okul başarısından tutun da işte motor, kognitif dediğimiz ince motor fonksiyonlarda bazı bozukluklar oluşabiliyor. Serebral palsi dediğimiz spastik çocuklar maalesef yüzde ellisinden erken doğum sorumlu. Biraz evvel ifade ettiğim gibi görme problemleri yeni doğan körlüklerin yüzde otuzuna yakınından erken doğum sorumlu. Aslında çok ileride bakacak olursanız hani erken doğum ve anne karnında çok gelişmemiş bebeklerde bile ileride ateroskleroz dediğimiz işte damar duvarında yağların birikmesi, hipertansiyon, diyabet gibi riskler de daha fazla ortaya çıkabiliyor. Bunu da son dönemdeki çalışmalar gösteriyor.
Erken doğan bebeklerin o zaman ileride çocukluk ya da gençlik dönemlerinde de kontrol altında herhalde tutulmaları lazım. Belli risklere karşı tarama yapılması lazım mı?
Tabii.
Öneriyor musunuz bunu?
Tabii tabii yani mesela işte hani beş yüz gram doğan yaşayan bebekler var, yedi yüz gram doğan bebekler bazen yaşayabiliyor ama hani o akut dönemi geçirdikten sonra ileriki aylarda da işte motor olsun, nörolojik açıdan bu hastaların izlenmesi, kronik akciğer hastalığı açısından da izlenmeleri gerekiyor. Tabii itinalı bir takip gerekiyor.
Riskli e, gebeleri biraz konuşalım. Aslında riskli gebeliklerin bir kısmını erken doğum riskini anlatırken sıraladınız.
Evet.
Ancak burada yeniden gündeme getirmekte fayda var. Siz e, kadın hastalıkları doğum uzmanları açısından kimler riskli gebe olarak kabul edilebilir? Kadının yaşı burada ne kadar önemlidir? Daha önce tekrarlayan bir düşük öyküsü olması önemli midir?
Evet. Şimdi tabii anne hikayesinden yola çıkacak olursak çok genç yaştaki anneler, işte on yedinin altında. Artık otuz beş dedik ama otuz beş günümüzün şartlarında işte evlenmelerin geç olması, doktora, master artık çok şey yaş olmadı ama yine klasik olarak hani otuz beş ve üzerindeki hasta grubunda tansiyon yüksekliğinin daha fazla olduğunu, preeklampsi dediğimiz gebelik toksemisinin daha fazla olduğunu biliyoruz. E, kontrol edilemeyen diyabet yani şeker hastalığında, tiroid problemlerinde, Çoğul gebeliklerde riskin, çünkü özellikle biliyorsunuz tüp bebek yöntemleriyle bariz olarak çoğul gebelik ihtimali de artabiliyor, ikiz gebelikler. Bunlarda risk daha fazla. Daha evvel e, düşük ve tekrarlayan gebelik kaybı, yani ardı ardına iki veya üzerinde e, düşük yapılması riski artırıyor. Anne karnında fetal kayıp dediğimiz bir şekilde bebeğin kalp hareketlerinin durmasının kaybedilmesi. Bunlarda da riskli doğumdan söz etmek lazım. Çok önemli genital enfeksiyon ve rahim içerisinde enfeksiyonlar hem anne sağlığını tehlikeye düşürebiliyor hem de aslında biraz evvel bahsetmedik belki erken doğum açısından rahim ağzında bazen yetersizlik yaratarak, bazen rahim içerisinde enfeksiyon yaparak e, onlar da riski artıran faktörler.
Şimdi artık son iki buçuk dakika içindeyiz. Riskli gebe grubuna giren bir kadında hamilelikte takiplerin ve tarama testlerinin önemi nedir? Ne sıklıkla takibe gelmelidir? Elbette ki vakaya özgüdür, durumuna özgüdür ama genel bir şey söyleyebilir misiniz? Bir de günümüzde anne karnındaki bebeğin sağlık durumunu gösteren, hamileliğin seyrinin nasıl olacağına, doğumun erken ya da olup olmayacağına işaret eden ne gibi testlerden faydalanıyorsunuz? Çok kısa sözü size bıraktım.
Tabii. Şimdi e, hamile e, adayı hastalarımızı diyelim muhakkak gebe kalmadan evvel görmek istiyoruz. Çünkü gebe kalmadan evvel sağlık durumlarını ideal hale getirmek lazım. İşte örneğin şeker hastasıysa bu hemoglobin A bir değerlerine bakarak uzun dönemli şeker testlerini, böbrek fonksiyonlarını, kalp fonksiyonlarının ideal olduğunu, görme problemi olmadığını yakalamak istiyoruz. Başka hastalıklarda örneğin işte epilepsi sarı hastalıklarında kullandığı ilaçları bazen e, şekillendirerek, değiştirerek gebelikte bebeğe zarar vermeyen ilaçlar olmasını istiyoruz. O yüzden bu hastaları muhakkak gebelikten önce görmek ve sağlıklarını ideal hale getirmek istiyoruz. Birkaç iki ay evvel folik asit desteği muhakkak gebelikte başlanıyor. Gebeliklerinde de normaldeki izlem işte ayda bir görüyoruz ama bunlar arasında özel testlerimiz var. on bir on dört haftada işte detaylı ultrason, Down sendromu, erken dönem anomali tarama testi. on sekiz yirmi iki haftalar arasında genel organ taramamız. yirmi dört yirmi sekiz hafta arasında yine şeker yükleme testimiz. Yine ayda bir görüyoruz yirmi sekiz haftaya kadar. yirmi sekiz haftadan sonra on beş günde bir, otuz altı haftadan sonra her hafta. Ama bahsettiğimiz riskli gebelikleri bulunduğu risk grubunun özelliğine göre bazen çok daha fazla, iki haftada bir, hatta haftada bir de görmek gerekiyor hastanın genel durumuna göre.
Evet, artık sizle ilgili bölümü kapatacağım. Programın da sonuna geldik. Son olarak e, hamilelik planlayan ve bu saydığınız biraz önce risk grubuna giren kadınlara neler önerirsiniz? Hamile kaldıktan sonra mı bir hekime gitmek önemli, yoksa diyabet gibi hastalıklarda hamilelikten önce mi gitmek gerekir?
Evet, e, özellikle e, riskli gruptaki hastalar için bu çok önemli ama düşük risk grubunda olan hastalar içerisinde önemli. Çünkü bazen e, tarama testlerinde enfeksiyonlara bakıyoruz. Geçirilmemiş bağışıklık sistemi o durumlarında bazen aşılar yapıyoruz. O yüzden ideal hale sağlıklarını getirmek ve anne adaylarını korumak için hem riskli gebe adaylarında hem de risksiz gibi gözüken hastalarda da hamilelik öncesi muhakkak bir dost, doktor değerlendirmesini öneriyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum Sayın Lembet. Medikal'e katıldınız. Ee, özellikle Erken doğum riski olan kadınlara çok değerli bilgiler verdiniz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim bu fırsat için.
Sevgili izleyiciler, bugün de bir medikalin daha sonuna geldik. Sağlık dolu güzel bir gün diliyoruz. Hoşça kalın.